Herkese merhabalar. Bu videoda size Mersin Büyükşehir Belediyesi Lisans Öğrenim Yardımından bahsedeceğim. Mersin Büyükşehir Belediyesi Üniversite Lisans Öğrenim Yardımı başvuruları belediyenin resmi internet sitesinden online olarak alınıyor. Başvuru sonuçları da resmi site üzerinden öğrenilebilecek. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde eğitim yardımı tutarları şöyle: iki yıllık ön lisans öğrencilerine üç bin Türk Lirası, dört yıllık lisans öğrencilerine altı bin Türk Lirası, beş yıllık lisans öğrencilerine yedi bin Türk Lirası, altı yıllık lisans öğrencilerine ise sekiz bin beş yüz Türk Lirası öğrenim yardımı verilecek. Öğrenciler başvurularını mersin nokta bel nokta tr ve Teksin Mersin üzerinden yapabilecek. Detaylı bilgi için Alo yüz seksen beş Teksin Mersin Çağrı Merkezi'ni arayabilirsiniz. Öğrenim yardımı şartları ise şöyle. Öğrenim yardımlarından iki bin yirmi üç yılında Ö S Y M tarafından yapılan Y K S'den devlet okullarının herhangi bir bölümünü kazanmış olanlar, ki burada A Ö F, D G S ve Y Ö S hariç, Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yerleşik vakıf ya da özel üniversiteleri tam burslu yani yüzde yüz burslu kazanmış olanlar, ki burada da şehit ve gazi çocuklarının belgelerini ibraz etmeleri halinde bursluluk oranı şartı aranmıyor. Anne veya babası Mersin sınırları içinde ikamet edenler, anne veya babası ayrı olanlardan en az birisi Mersin'de ikamet edenler ve kazandığı okula kaydını yaptıranlar faydalanabiliyor. Ayrıca hazırlık sınıfı okuyacak öğrencilerin başvuru yaparken hazırlık sınıfı hariç olarak başvuru yapmaları gerekiyor. Örneğin öğrenci hazırlık artı dört yıllık bir bölümde okuyacaksa öğrenim süresi dört yıl olarak değerlendirilecek. İstenen belgelerse şöyle: iki bin yirmi üç yılı Y K S yerleştirme sonucu öğrencinin kazandığı okula kaydını yaptırdığına dair öğrenci belgesi, bunu okuldan veya e-devlet üzerinden alabilirsiniz. Anne veya babanın ikametgah belgesi nüfus müdürlüklerinden veya e-devletten alınacak olup anne babanın ayrı olması durumunda detaylı nüfus kayıt örneğinde eklenmesi gerekiyor. Şehit ve gazi çocukları ayrıca şehadet veya gazilik belgelerini ibraz etmeleri gerekiyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi resmi web sayfası w w w nokta mersin nokta bel nokta tr adresinde ve Teksin Mobil uygulamasında bulunan duyurular kısmında açılan Öğrenim Yardımı Başvurusu linkinden giriş yapılarak formu doldurup istenilen belgeleri başvuru formuna fotoğraf olarak yani J P E G formatında veya P D F olarak yükleyerek ön kayıt başvurularını tamamlamış olacaklar. Ön kayıt başvurusu yapıldıktan sonra sistem tarafından verilen dört haneli kayıt numarasını ellerindeki evrakların birinin üzerine yazıp ve evrakları da şimdi size sayacağım adreslerden herhangi birine teslim etmeleri gerekiyor. İnternet üzerinden online ön kaydını tamamlayan öğrenciler evraklarını başvuru tarihleri içerisinde şimdi size sayacağım şu adreslere teslim etmeleri gerekiyor. Mersin merkezdeki öğrencilerin, yani Akdeniz, Toroslar, Yenişehir ve Mezitli, Camii Şerif Mahallesi, beş bin iki yüz on yedi Kıratlı İşhanı Sokak numara on altı Eski Akdeniz Dershanesi binası veya Halkkent Mahallesi, Yaşar Doğu Caddesi numara on bir Toroslar Mersin adresinde bulunan Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, ki buranın telefonu Akdeniz için sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz iki otuz dört otuz iki, Toroslar için sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz yirmi üç yirmi üç altmış dört. Tarsus'ta ve Çamlıyayla'daki öğrencilerin Öğretmenler Mahallesi iki bin dokuz yüz birinci Sokak numara on bir Taksim A adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, buranın telefon numarası sıfır üç yüz yirmi dört altı yüz yirmi altı elli dokuz yirmi sekiz. Anamur'daki öğrencilerin Bahçeli Evler Mahallesi bin iki yüz on dördüncü Sokak numara beş Yeni Anamur Otogarı içi adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, buranın numarası sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz beş yirmi beş yirmi beş. Silifke'deki öğrencilerin Saray Mahallesi yüz yedinci Sokak numara sekiz Taksim yüz iki adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, buranın numarası sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz yirmi dört sıfır yedi altmış yedi. Erdemli'deki öğrencilerin Akdeniz Mahallesi Yunus Emre Caddesi numara yüz dört adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, buranın numarası sıfır üç yüz yirmi dört beş yüz iki elli sekiz kırk bir. Mut'taki öğrencilerin Kültür Mahallesi Huzurevi Sokak numara otuz sekiz adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, buranın telefonu sıfır üç yüz yirmi dört altı yüz yetmiş üç yirmi sıfır bir. Gülnar'daki öğrencilerin Ayvalı Mahallesi Ermenek Caddesi numara yüz bir Gülnar Mersin Yeni Otogar içi adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, buranın telefon numarası sıfır üç yüz yirmi dört yedi yüz yetmiş dört seksen iki elli iki. Aydıncık'taki öğrencilerin Merkez Mahallesi, Atatürk Caddesi, numara otuz iki, Aydıncık Mersin adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, telefon numarası sıfır üç yüz yirmi dört sekiz yüz on dört yirmi bir altmış yedi. Bozyazı'daki öğrencilerin ise Merkez Mahallesi, Hilmi Ergenekon Caddesi, numara elli sekiz, Bozyazı Mersin adresinde bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi'ne, numarası sıfır üç yüz yirmi dört beş yüz yirmi beş seksen iki doksan dört. Bu adreslerden herhangi birine teslim etmeniz gerekiyor. Başvuru süresi bittikten sonra herhangi bir başvuru kabul edilmeyecek. İnternet üzerinden online başvuru yaptıktan hemen sonra öğrencinin bilgisi dahilinde birinci derece yakını evraklarını kurs merkezlerine getirebilir. Evraklarını teslim etmemeleri halinde öğrenim yardımından faydalanamıyor. İnternet üzerinden başvuru yapan öğrencilerin on sekiz Eylül on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihleri arasında evraklarını en yakın kurs merkezlerine teslim etmeleri gerekiyor. Öğrenim yardımı öğrencilerin yalnızca ilk yılları için geri ödemesi olarak verilecek olup iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemi içerisinde bir veya birkaç defada ödeme yapılacak. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönemi başvuruları on sekiz Eylül'de başlamıştı. on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde sona erecek. Ön başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.